Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Mevlana Dîvân-ı Kebîr Şerhi.
Efendim Vav Radyo'da Düşünce ve Hayat programında tekrar beraberiz. Dîvân-ı Kebir'den okumaya devam edeceğiz. Mevlana Celaleddin'in. Şimdi diyor ki, gözlerimiz görmedikçe gönül kanının dibinden başka bir yerde oturmayız. O güzeller güzelinin aşk yolunda kaybolmuş, güzeller güzelinin aşk yoluna, yani ona aşık olmamız nedeniyle yani o yolda kaybolup gitmişiz, yani varlığımızı kaybetmişiz. Şimdi gönüllerin kanı, yani kanın dökülmesi, yani hem acı, hasret, yani iştiyaktan dolayı olabilir ama esas itibariyle yani aşık yani kendi canını feda edendir. Yani başka bir yerde oturmayız diyor. Yüzük kaşındaki mücevher gibi kutsal aşıkların halkasındayız biz. Bu daha önce de yani bu tabiri okumuştuk, yani Mevlana'da geçmişti. Yüzük kaşındaki mücevher, yüzüğün kaşı yani yüzüğün aidiyetini bildiren şey, yani veya yüzüğün kıymetini bildiren şey. Yüzüğün mühür olarak kullanıldığı evrede yani yüzük kaşı o temsil ettiği kişinin ismini taşıyordu. Bir alemi mesela böyle bir yüzük gibi düşünürsek, alemin kaşı yani alem yüzüğünün kaşı ise insandır. Yani dolayısıyla şimdi yani bu alemin mühürü insandır ve bu alem insanla mühürlenmiştir. Yani böyle bir tabir kullanıyoruz. Bunu demek yani Mevlana Celaleddin ile İbn Arabi arasında en azından bu yüzük, yüzük kaşı arasında bir kavram benzerliği kurmak mümkündür. Canın yolundaki tehlike, haşa akıldan candan laf etmeyiz. Edersek ateşlere yanalım. Yani candan edebiliriz aslında ama akıldan etmeyiz yani. Canın yolundaki tehlikelerden kurtulduysan gene ercesine yürüme, pusudayız biz. Evet. Gökyüzünde bile fitneler koparıyoruz. Yeryüzüne nasıl bağlanabiliriz ki? Şimdi yani sevgili yani gökyüzünde de fitneler koparıyor. Yani orada da gücü yetiyor. Oraya da tasarruf hakkı var, imkanı var. Yeryüzünde nasıl olmasın diye. Şu cümle herhalde önemli. Tertemiz candan bile arınmışız ne diye Çin güzeli gibi resim halinde görünelim. Bu Çin güzelinin resim halinde görünmesi, yani Çinlerin böyle sürekli resim yapması, yani pratik, yani taraflarıyla ilgili bir şey. Meşhur hikayedir yani tekrar etmeyelim burada. Ondan sonra binlerce devlet solar gider. Bizse Yasemin gibi hep terü taze kalırız. Devlet dediği yani güç, iktidar. Yani solar gider, güzellik vesaire solar gider ama biz hep terü tazeyiz. Yani kevni fesadı aşmışız yani. Şu varlığı arkamıza çevirmişiz. Yokluğun karnında bir çocuğuz. Çok güzel ya.
Of. Nereden dedim bunu ya? Şu varlığa arkamızı çevirmişiz. Yani bu hani bu dünya varlığına ya da hani neyse bu benliğe vesaire arkamızı döndürdük. Yokluğa, yani fena halinde, fena makamında bir çocuğuz biz. Yani orada büyüyeceğiz. Fenanın karnındaki bir çocuğuz. Orada büyüyeceğiz, orada terakki edeceğiz filan. Dolayısıyla şimdi aşkın amacı da bu. Yani bu şeyin terk edilmesi. Evet, çok güzeldi bu. Evet. Şu varlığa arkamızı çevirmişiz. Yokluğun karnında bir çocuğuz çünkü. Çok güzel bir cümle ya. Yeni baştan işrete giriştik. Ayağını dire. Yeniden başladık işte. O her şeyden haberi olan güzelim Dilberi sarhoş, hoş habersiz bir halde yakalayıverdik. Her solukta Yusuf'umuzun güzelliği yüzünden şekerlerle dolu yüzlerce mısır elde ettik. Evet, yani güzellik evinde bir ay vardı. Oraya vardık, onu tuttuk, kapıyı bacayı kapattık. Yani artık çıkamaz yani kapıyı bacayı, yani içimize aldık onu, o güzeli, ama artık dışarıya çıkamaz. O ölümsüzlük abı hayatının su gibi ciğerimizde bulduk biz. Yani evet, bunlar malum konular. Tacının ucunu görür görmez sarhoşçasına kemerine sarıldık diye devam ediyor. Ha, çok güzel. Şimdi diyor ki başka bir şiirde, ihtiyacı olmayan bir tanrıdan başka kimsecikleri istemem. Yani ihtiyacı olmayan, yani müstahni tanrıdan başka kimseyi istemem. Ama bu tabii zor bir konudur. Çünkü müstahni olan tanrı da bizi istemeyebilir. Yani onun için mesela istiğna aşıkların en zor makamıdır. Yani Allah'ın istiğnasını geçmek veya Allah'ın istiğnasını tanımak aşıklar için en zor makamdır. Konevi bunu anlatırken yani istiğna aşıkların belini kırar. Yani daha sonra Cenab-ı Hakk'ın celali onların belini kırar diye bir tabir kullanır. Çünkü istiğnadaki temel mesele Cenab-ı Hakk'ın hiçbir şeye teveccüh etmemesidir, tenezzül etmemesidir. Bu aşıkların moralini bozar yani. Ölümsüzlük göğünden başka hiçbir şey dilemem. Yani istediğim şey nedir? Ölümsüzlük yani. Bu çok tabii bir konu. Çok uzun uzun anlattığımız mesele bu. Kulağına gider diye korkarım da onsuz yaşayış düşüncesini bile, pardon, kulağına gider diye korkarım da onsuz yaşayış düşüncesini bile istemem. Yani duyar, yani sevgili duyar ki yani sanki onsuz yaşamak istiyorum filan. Onsuz yaşamak ne demek? Yani burada yaşamak. Halbuki ben onunla bir ölümsüzlük istiyorum. Yani onu istiyorum. Güneş taşısa şarap testimi gene de onsuz işret istemem ben. Yani güneş getirecek, yani hani şarabımı güneş sunacak filan. Yani gökyüzü yani bana hizmet edecek. Ben onsuz istemem yani onu isterim yani.
Üzüm cibresiyim ben. Üzüm gibi yumruktan, tekmeden başka bir şey istemem. Şimdi yumruktan, tekmeden dediği şey nedir? Üzümü şarap yapmak için çiğniyorlar yani. Yani böyle ufalıyorlar, ufalıyorlar. Böylece üzümden şarap çıkacak. Yani öz bir üsare çıkacak. Sonra o işte ekşiyecek, mekşiyecek falan şarap olacak. Dolayısıyla ben dövülmek istiyorum, hırpalanmak istiyorum diye özüm çıkartılsın diye yani şeyin. Onun için mesela şimdi bu aşk yoluna çeke geldiği bu sıkıntıları böyle yorumlamış oluyor. Canım yaralarının lezzetinden bir an bile kurtulsa istemem o anı. Yani şimdi istemem şeyli gidiyor yani şiir. Yani istemedikleri belli yani müstahni olan Allah'tan başkasını istemem. Ondan sonra onsuz yaşama düşüncesini istemem. Güneş taşısa şarap teslimi gene onsuz istemem. Ondan sonra işte üzüm şeyim işte tekmeden başka bir şey istemem. Yani cemal istemiyorum, lütuf istemiyorum. Yani bir üzüm gibi. Şimdi bu yolda olan bir şarkı. Yani daha doğrusu bir insanın yolda oluşunu anlatan bir şarkı. Yolda işte böyle hani hırpalanacak, işte dövülecek vesaire filan. Ondan sonra böyle bir ifade. Ha, canım yaralarının düzelmesini de istemiyor. Yani çünkü benim için hani yarayla şifa eşitlenmiş, hastalıkla şifa eşitlenmiş. Halis can olma zamanı geldi çattı. Şu beden zahmetini istemem artık. Yani artık ölüm geldi. Bedeni istemiyorum yani artık ben gidebilirim yani. Ondan sonra örtsün kapatsın diye Ahmet demiş. Ahmet'ten Ahad'dan uf. Şimdi örtsün kapatsın bunu biliyorsunuz şimdi vahiy geliyor. O ağır yük altında Peygamber Efendimiz zemmiluni diyor. Yani beni örtün, beni gizleyin. Bunu tabii Mevlana büyütüyor yani genişletiyor. Yani ben de örtüneyim, kapanayım, yani gerekirse toprağın altına gireyim. Ahmet'ten ve Ahad'dan başkasını istemem. Şimdi bu herhalde bir galat bu. Normalde şimdi mesela Ahmet kelimesi Hamd kelimesinden geliyor. Yani Mahmud, Hamid, Hamd, ondan sonra Muhammed ve Ahmet aynı kökten geliyor. Fakat bir böyle kelime oyunu yaparak Ahmet kelimesinin Ahad kelimesinden geldiği kabul edilir. Yani özellikle Sufi yazarlar, muhakkikler böyle yaparlar. Şimdi bunu bilmiyor değillerdir. Yani Ahad kelimesinden gelmediğini biliyorlardır. Yani Ahmet kelimesinin. Fakat bunu böyle tercih etmişlerdir. Çünkü oraya mim eklediğinizde mesela Ahad kelimesi, Ahad Allah demek.
Ahad kelimesine mim eklediğinizde Ahmet oluyor. Yani bir mim ilavesiyle Ahmet oluyor. Halbuki şimdi o kelime hamd kelimesinden geliyor. Yani hamdle ona dikkat etmemişlerdir. Sanki böyle ahada mim ekleyince, yani o da mesela insanın mahiyeti, yani hakikati Muhammediye demek, tayyünü anlatıyor. Ahada mimi ekleyince Ahmet olmuş. Dolayısıyla Hazreti Peygamber. Şimdi diyor ki ben Ahmet'ten, yani bir Hazreti Peygamber isterim, bir de Ahad'ı, yani La ilahe illallah Muhammed Resulullah demekten başka bir şeyi kabul etmem diyor. Evet. Bugün bana ne oldu ne bileyim ben. Bugün tez canlılardanım ben. Her zaman öylesin Üstad Mevlana Üstadımız her zaman tez canlıdır yani. Aklın gözüne yerleşmişim. Aşkın gözündeyse yerim yurdum yok. Yani akıl evet beni dikkate alıyor, itibar ediyor ama aşkın gözünde bir değerim yok. Yazıklar olsun ki yeryüzünde oturuyorum. İnsaf edin. Zamanın keskin kılıcıyım ben. Şaşılacak şey de şu ki yeryüzüne ait bedenle gökyüzünün üstünde koşup duruyorum. Yani bu bedenle gökyüzü üstünde koşuyorum. Aşk göğsünden onun ateşini ta taşların, kayaların gönüllerine eriştiriyorum diye devam ediyor. Aşk gamından utanıyorsak dünyada ne işimiz gücümüz var öyleyse. Yani çok güzel bir cümle. Şimdi aşk tabii insana dile düşürüyor, yani rezil ediyor, rüsva ediyor. Diyor ki eğer biz diyor bu aşk gamından dolayı utanıyorsak biz bu dünyaya niye geldik? Şimdi dünyaya niye geldik? Aşık olmaya geldik, sevmeye geldik. Dolayısıyla şimdi yani aşk gamından utanmaya gerek yok. Yani buna bir hacet yok. Varlık gayemiz o. Zaten aşkın insanı taşıdığı şey nedir? Aruhaya şişesinin kırılması, yani taşa çalınması. Dolayısıyla yani burada şeye gerek yok. Yani aşktan dolayı utanmaya gerek yok. Senin yüzünü görmedikçe karar edeceksek sen bize karar, huzur verme ya Rabbi. Oy. Yani biz şimdi sensiz mi yani rahat edeceğiz? Sensiz mi yani böyle bir istikrara kavuşacağız, huzura kavuşacağız? Ben istemem onu. Yani bize rahat verme. Yani ne demek? Yani bizi sensiz bırakma demek bu. Ondan sonra A Yusufların Yusuf'u neredesin? Yüzümüz o diyarda bizim. Yani biz Yusuf'a yüzümüzü döndürdük. Yani kardeşlerine, onların iktidar mücadelesine vesaire, işte Mısır Aziz'ine, ötekine berikine filan dikkat etmiyoruz.
Her sabah o ortadan ayrılmış saçlardan seher yeli gibi geçmedeyiz biz. Yani saçların ortasından hani böyle geçiyoruz yani. Saçlarındaki halkaları sayıyorsun ya, gözümüz o sayıda bizim. Yani kaç halkası var, kaç şey var, evet. Gözün canımızı avladı. O avda gözümüz var. Evet. Başka bir şiir. Aslından huriden doğmuş olmalıyız ki daima neşeli olalım. Yani böyle cennet hurilerinden doğmuşuz sanki. Yani onların çocuklarıyız. Yani onlar işte hurileri tabii tavsif eden ayet-i kerimeler var. Yani hep böyle bir mutluluk, bir sevinç, bir şey getiriyorlar diye. Neşenin, zevkin isteğini verelim de aşkta adalet amiri kesilelim. Yapımızı aşk kurdu biliyorsun ya, o yüzden huyumuz iyi olmuş. Yani yapımızı aşk kurdu ne demek? Alem aşktan var oldu. Yani Allah'ın alemi bilinmek için, daha doğrusu yani bilinmeyi sevdiği için yaratmış olması nedeniyle alem aşktan var oldu. Yani önce aşk var idi, ezeli olan aşk idi diyor. Böyle olduğu için bizim yapımız iyi oldu. Yani bizim de herkes, bütün insanlar yani aşktan yaratılmıştır. Bütün varlık. Aşkına göz açmışım. Yani bu cümleyi tekrar edeyim ben. Yapımızı aşk kurdu. Yani aşktan var olduk. Yani bütün herkesin. O yüzden huyumuz iyi olmuş. Yani insan ahlaklı bir varlıktır yani. Hani ahlaksız olduğu da olabiliyor ama ahlaklı bir varlıktır. Yani huyu iyidir yani. Aşkına göz açmışım. Onu gözetmedeyim. Çünkü ancak aşkınla ferahlıyoruz. Madem ki muradımız muratsızlık, o halde daima muradımıza ereriz biz. Şimdi muradımız muratsızlık, bu yani daha önce açıkladığımız bir konudur. Yani bir sufi nereye gitmek istiyor? Aslında muratsızlığa, yani iradem olmasın. Oraya gitmek istiyor. Çünkü neden? Şimdi hem benim iradem hem Allah'ın iradesi olmaz. İrade aslında tasavvufta irade iradesizliktir. Yani insanın herhangi bir şekilde irade etme işidir. Aşkın kullarına kul olduktan sonra keyüsrev oluruz. Kubat kesiliriz. Şimdi bu da önemli. Aşkın kulları, yani maşuk hakikinin kullarına biz kul olmuşuz. Yani Şems'e mesela. O zaman bu bizi en yüksek mertebeye, yani Hüsrev mertebesine ya da işte Keykubat neyse o mertebeye yükseltir. Bu tabii Kubat kesiliriz. Yani Kubat herhalde Keyhüsrev gibi böyle bir hani İran geleninden gelen hükümdar ismi ama yani bizim hani Alaaddin Keykubat var.
O tabirle de bir ilişkisi olması lazım. Yani Keykubat herhalde Keyhüsrev gibi. Yani büyük kral anlamına gelen bir tabir herhalde. Bilmiyordum da yani şimdi dikkatimi çekti. Madem ki o Mısır Aziz'inin Yusuf'uyuz, mezatta olsak da ne çıkar? Yani böyle hani değersiziz, işte satılıyoruz, satılmıyoruz falan, bunun bir önemi yok yani. Çünkü yani bizi sahiplenmiş olan birisi var yani. Yani bizi alacak olan birisi var. Yusuf'un yüzünde bir perde var. O perdenin ardında hikmet sahibi bir er olalım. Yel elbette perdeyi kapar. Hemen biz yeli bekleye duralım. Yani şimdi Yusuf'un yüzündeki perde ne? İnsanlar onu işte sadece yakışıklı olarak görüyorlar veya sadece bilmem ne olarak görüyorlar filan. Ama o perde kalkacak ve Yusuf'u hakiki ortaya çıkacak. Yani Yusuf hakiki ortaya çıktığında o zaman Yusuf yani Esma'nın tecellilerinden bir tecelli olarak idrak edilmiş olacak. Devam edelim. Biliyor musun bugün neden sarardım soldum? Bütün gece tavla arkadaşım benim. Tavla oynarken gönül benden zar aşırdı diye seni töhmet altına aldı. Yani beni kandırdın, yani bana tuzak. Yani şimdi tavla oynuyoruz. Ondan sonra hani bir oyun oynuyoruz yani aşıkla maşuk arasında ama maşuk aşıktan zar çalıyor. Yani normal, yani kurallara uymuyor. Daha böyle bir hileler, tuzaklar kuruyor. Bunu gördüm diyor. A gönül dedim, zarı getir. Zarın gidişinden dolayı dertliyim ben. Çünkü oynamamız lazım. Yani elimizden zarı aldın ama bizim oynamamız lazım. Gönlüm koynunu açtı. Ara dedi. Of, varsa bul, yutmadım ya. Yani gönülle oynuyoruz. Gönül taşı çaldı. Şimdi ara bul. Elimi soktum gönle. Zarın derdinden deli divane oldum. Bütün gece gönüle işkence ettim. Yani Allah Allah. Nasıl bir şiir bu ya? Gah evet diyordu, gah hayır. Hayır diyordu. Gah da soğuk sıcak işveler ediyordu. Yani bir türlü bulamıyorum. Yani evet, yani çaldım, yok çalmadım. Yani soğuk oluyor, sıcak oluyor, bilmem ne oluyor. İşveyle senden el çekmem. Sen aldın bu meydanda dedim. Yani beni kandıramazsın yani. Hani zarı sen aldın dedim diyor gönle. Gönül nasıl olur da hırsız olurum dedi. Lacivert gökyüzünün bile hazinedarıyım. Yani ben zenginim yani. Yani bütün her şey bende. Çünkü gönül yani Allah bile o gönle yerleşiyor. Bu gürültüde eşek beni yere attı. O bile saf, bön bir adam olduğumu anlamıştı. Eşek gitti, ip koptu, gönül de dedi ki, onun izinin tozundan ne diye koşayım ben?
Şimdi eşek gitti, ip koptu. Yani eşeğin peşinden mi gideyim yani dedi. Enteresan bir şiir, evet. Önüne ön olmayan aşkta yıllar geçirdik, ömürler sürdük. Fakat hasetçinin dedikodusundan da kurtulamadık gitti. Şimdi önüne ön olmayan, yani evvel aşk var idi, ondan evvel bir şey yok idi demektir. Bu Niyazi Mısri'nin şiirlerinde de geçer. Niyazi Misri Yunus Emre'de geçer. Yani evvel aşk var idi. İşte biz ona aşk imam idi, biz ona iktida eyledik şeklinde filan mesela. Bu şiirlerde bu tabir çok geçer. Dolayısıyla şimdi önü olmayan o demek. Yani kadim demek aslında. Yani aşk böyle bir kadim idi. Şimdi biz orada yıllar geçirdik. Şimdi nasıl yıllar geçirdik? Bu da önemli. Yani normalde şimdi yani insan ömrü ne kadar yılları var? Değil mi? Sınırlı. Burada kastettiği şey şu. O aşk vardı ama yani aşk böyle bir hani bağımsız işte veya böyle bir şey olarak değildi. Yani böyle Hristiyanlardaki bir logos gibi, yani İsa olan logos gibi değildi. O aşk insandaydı. Yani dolayısıyla Tanrı ile olan aramızdaki aşk kadim bir ilişki idi. Kadimden beri biz o aşkı yaşıyor idik. Dolayısıyla şimdi bizim aşkla aşinalığımız kadimdir, yani eskidir demek istiyor. Ömürler sürdük. Fakat diyor, hep diyor hasetçinin hasedinden yani bizar olduk. Şimdi hasetçinin hasedi ne? Mesela şeytanla başladı bu haset işi. Diyelim ki Adem yani Allah'a kul olacak, işte şeytan ona haset etti. İşte ondan sonra geldi bilmem ne filan böyle. Yani her zaman bir hasetçi oldu yani hani falan. Şimdi hasetçi normalde mesela günlük hayatta olumsuz anlamda kullanılır ama aslında hasetçi aşığı terbiye eden adamdır. Yani aşığın sınavıdır, fitnesidir ve o sayede cevher ortaya çıkar. Yani aşk cevheri ortaya çıkar. Aslında şimdi hasetçi aşkın cilvesidir. Yani görünmesi, kaçması vesaire filan. Yani bu halidir yani. Bu gürültülerden kadınlar bile korkmaz. Bize okuma bunları. Erkekten de erkeğiz biz. Yani biz öyle hani sadece erkek değiliz. Yani racülüz, yani adamız yani. Ercesine erlerin işlerine girişelim. Yaptığımızı gizlemeyelim. Yani öyle korkmayalım yani. Yani hasetçiden dolayı ve şeyden çekinmeyelim. Bizi altınla gümüşle aldatma. Çünkü bu başka mesela Mevlana'nın böyle meşhur şiirlerine de geçer. Yani mesela der ki sevgili bazen altınla gümüşle aldatır beni. Şimdi altınla ve gümüşle aldatmak ne demek? Yani sevgilinin insanı altın ve gümüşle aldatması ne demektir? Yani lütuflar ona ihsan eder, iyilikler ihsan eder falan. Yani bu da bir şeydir, yani cilvedir. Yani bu da bir yani diyelim ki aldatma eylemidir. Derde binlerce aferin, artanı da bize. Yani dertten yana sıkıntımız yok. Yani fazlası olsun, o da gelsin bize. Çünkü derdim dostuyuz biz. Yani biz derde aşina olanlarız. Derdi dert bilmişiz. Öyle altın, gümüş, makam, mevki vesaire onları ver başkasına. Ondan sonra ver Konevi'ye mesela. Bize böyle şeyler gerekmez demiş oluyor. Bir şey daha okuyayım. Birbirimizin sohbetini seçelim. Birbirimizin yanına, kucağına oturalım. Yani az önceki şiir hakikaten çok güzeldi. Özellikle şu cümle, bizi altınla, gümüşle aldatma, bu çok önemliydi. Devammış, bak şurayı okumamışım. Çünkü yüzümüz aşkın hançerinden sapsarı altın kesilmiş. Yani şimdi sapsarı, yani aşkın hançerinden sapsarı kesilmek, aşkın insan bir tür psikosomatik durum gibi, yani böyle aşkın insanı hasta etmesi demek. Yani aşk bizi hasta ediyor. Dolayısıyla biz sararıyoruz vesaire filan. Biz diyor zaten sarardığımız için yani bize altın ne gerek var demiş oluyor. Şimdi birbirimizin sohbetini seçelim. Yani beraber sohbet edelim, şey yapalım. Birbirimizin yanına, kucağına oturalım. Şimdi aşık yani için işte dünyanın merkezi neresidir demişler. Aşığın, maşuğun kucağı, yani maşuğun yanı filan. Bu kucak kucak da bir şey de yanı diyelim. Dostlar hepiniz de daha fazla oturun. Oturun da birbirimizin yüzünü görelim. Bizi hep böyle sanma. İç yüzünde uzlaşmışız, bilişmişiz biz. Yani böyle bir farklılık yok, bir ihtilaf yok. Aslında batında, yani işin özünde biz uzlaşmışız demiş oluyor. Aşıklara saçmak için etek etek güller derdim. Hırsızlamacasına gönlünüzü çalmayın bizden. Evet, hırsız da değiliz, emin kişileriz biz diye devam ediyor. Evet, burada kalalım. Önümüzdeki hafta inşallah tekrar buluşmak üzere diyelim. Bu programı yapmamıza vesile olan Turkuaz'ın değerli yöneticilerine teşekkür edelim. Programımızın editörü Şueda Seven'e teşekkür edelim. Allah milletimize, memleketimize zeval vermesin. Allah ümmeti Muhammed'e kolaylıklar ihsan eylesin diye dua edelim. Tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.